Günay Bey, sesimizi duyurmanız için Mudanya'dan size ulaşıyorum. 31 Ağustos 2022 tarihinde Mudanya'da yaşanan sel felaketinde Halitpaşa Mahallesi Dikyamaç Sokak Alibakır Sitesi D Blok A Blok arasındaki istinat duvarı yıkıldı. 31 Eylül 2022'de tam bir ay olacak ve maalesef ki hala iki blok arasındaki evimizin içine çöken istinat duvarı kaldırılmamıştır. D blok ve A blok sakinleri olarak 22 daire önlem amacıyla boşaltılmıştır. O günden bugüne kadar yine ne yazık ki bir avuç toprak dahi kaldırılmadığı gibi evlerimize de girememekteyiz. Havalar soğuyor ve sitemizdeki 22 dairede yaşlı, küçük çocuklu, evladı okula giden birçok aile var. 22 ailenin mağduriyeti söz konusu. Bir aydır Mudanya Belediyemiz ile bir yol kat edemedik. Önümüz kış ve bizler mağduruz. Alibakır sitesi zemin çalışmaları yapılmış 6 blok kaya üzerinde çıkmıştır. Bu enkazın buradan kaldırılması bu kadar zor olmamalı. Site olarak tekrar yağmurların şiddetli yağması durumunda yaşanacaklar bizi çok endişelendiriyor. İstinat duvarı benim evime çöktü. Bir an önce enkazın kaldırılması gerekiyor ki ben de evimi tamir ettireyim. Yoksa hasarı telafi imkansız hale gelecektir. Durumun üzücü tarafı tüm altyapısı tamamlanmış elektriğini, suyunu, vergisini ödediğimiz evimiz ve sitemiz için hizmet alamamak. Büyükşehir Belediye'mizden ricamız, acilen konuyla ilgilenerek mağduriyetimizi giderecek adımların bir an önce atılmasıdır. Çiğdem Sert.